Sabah erkenden beni misafir olarak kabul ettiğiniz için size teşekkür ederim.
Biraz iyileşti ama yüzün.
İşte. Sacit birazdan dükkana gider, ben de eve geçerim. Bu akşamı da atlattık mıydı? Yarın makyaj makyaj idare ederiz artık.
He. Yaparız öyle bir şey.
Hı.
Of. Hep sıkıntı Makbule. Hep sıkıntı.
Ya.
Biraz böyle mutluluk lazım bize.
Ya.
Zencefile binmek ister misin?
Ha.
He?
Ay yok. Yüzüstü düşerim falan.
He.
Hı.
Ay Sacit, dükkana da geç kaldın.
Aman boş ver ya. Zeynep kapıda kaldık, bir çay içelim bari. Dayımlara da biz tekrar beraberiz diyelim. Sabah sabah yüreklerine insin.
Ay Sacit, gitmesek.
Kimse yok galiba zaten.
Sacit, ben senin ablandan çok çekiniyorum biliyor musun? Ya her şeyi o kadar düzgün yapıyor ki kız. Böyle doğru, düzenli yani...
Hemen bir ağrı kesici al.
Ablam, ne oldu sana?
Ne bağlamda?
Yüzüne gözüne ne oldu senin?
Hadi Burhan Bey'in zerdeçalından düştüm.
He, öyle oldu.
Ha?
Abla, her gün kavga eden adama masal anlatma. Biri seni dövmüş.
Aa.
Abla söylesene. Abla kim dövdü söylesene, delirtme beni.
Ya kimse dövmedi Sacit ya.
Abla bak şimdi katil olacağım ha. Kim dövdü lan seni?
Vallahi bu konuyu kapatalım Sacit. Sakin ol tamam mı? Ne olur bak.
Abla bak beni zorlama, şimdi çıkarım sokağa, önüme gelen ilk herifi öldürene kadar döverim. Kim dövdü lan benim ablama?
Ben.
Ne?
Şimdi kickbox çalışıyorduk ya. Ben kickbox çalışıyorum. Ondan sonra Makbule ile birkaç prova yapalım dedik. O anda ben kendimi kaybetmişim. Ağzını burnunu dağıttım o ara.
Ha!
Ha öyle oldu.
Evet öyle oldu.
Evet kesinlikle öyle oldu Sacit.
Kickbox yaparken oldu ama hiç acımadı. Hiç hiç hiç.
Çünkü bu bir spor. Ayrıca ben beginnerim.
Peki ne?
He.
Lan ben gerilir gerilir sana öyle bir dalarım ki manyak! Manyak! Sen benim ablama... Lan nasıl boks yaparsın lan?
Bu hafta amma dayak yedim ha. Sadece sana bir kickbox hareketi göstereyim mi?
Yok yok, sen zahmet etme, ben sana göstereyim. Dur.
Ama yeter, yeter. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Burhan Bey, <clears throat> şu mevzu bahisi bilmenizi isterim ki benim için yaptığınız fedakarlık bir ömür boyu unutulacak gibi değil.
Aa, onu ben yapmadım Makbule.
Ya.
Onu benim asil ruhum, sanatçı kişiliğim o yaptı. Elimde değil.
Canınız çok acıyor mu?
<laughs> Seninki kadar. Yaralarımız falan böyle simetrik olmuş be. Aynı yani. Sanki böyle aynaya bakıyormuşum gibi oldu. Ama fena sopa yedik ha, değil mi? Eşek sudan geleceğe kadar sopa yedik. <laughs>
Ya sormayın. Ya en zor zamanlarda bile bu mizah duygunuzu kaybetmemeniz var ya.
Geliyor, geliyor.
Var ya. <clears throat> Neyse ben bu davetiye yanlışlıkla bizim kata gelmişti, sizin adınız yazıyor.
Ha, bakayım. He. Kibilay'la bizim Yaprağın düğün davetiyesi.
Ha.
2 kişilik.
Öyle mi?
Evet. Maybe, belki,
Evet.
yani morlukların geçerse o zamana kadar. <laughs> Eğer işin olmazsa, yani Aslılar da gelecek çünkü. Bir de zengin bunlar.
Ha. Ha.
İkramları falan da iyi olur. Sürekli yerik. <laughs> Sanatçı falan çıkar belki.
Yani bakalım. Kısmet. Oldu o zaman.
Peki o zaman.
İyi akşamlar. Ay gideyim o zaman.
<laughs>
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.